Merhabalar, bugün Psikanalizin Kara Kitabı adlı eserin tahlilinde beşinci videomuzda karşınızdayız. Bu bölümde genel olarak psikanalizin bir bilim olup olmadığı ile ilgili olan eleştirileri kitabımıza dile getiriyor. Bunlara değinmeye çalışacağız. Yani şimdi direkt giriyorum. Yani psikanalist, yani psikanaliz neden eleştiriliyor bu konuda? Şuna değinebiliriz. Yani psikanaliz eleştirilmesinin yanı sıra kendisini bir bilim olarak adlandırıyor ise diyorlar, eleştiriye açık olması gerekiyor. Ya da düşüncelerin denenebilir, sınanabilir olması gerektiğini öne sürüyorlar. Bu noktada da psikanaliz geride kalmış oluyor. Yani kendi düşüncelerini, hipotezlerini tekrar eleştiriye açık hale getirmek istemiyorlar açıkçası.
Aslında psikanalizciler kendilerine yapılan eleştirileri kabul etmiyorlar. Kendilerinin yapmış oldukları temaların, kuramların doğru olduğunu dile getiriyorlar ve evet, bilimsellik açısından bir olumsuz olarak ele alınabiliyor.
Evet, bu da bilimsellik açısından, yani eğer bilimse bunlara açık olmanız gerekiyor düşüncesi öne çıkıyor.
Çünkü bilimde ne? Sorgulanmalı ve ve aynen
Sorgulanabilir, üzerine düşünülebilir, geliştirilebilir veya gerçek doğru değilse, ay,
yenilenebilir, yeni hipotezler oluşturulabilir, basamaklar oluşturulabilir ama bağnaz bir düşüncenin olması bilimsel açıdan gerçekten olumsuz olarak ele alınıyor.
evet. Freud'un bazı meşrulaştırmaya çalıştığı hakikat, yalan ifadeleri var. Yani bu var derken, yani kitabımızda bahsedildiği üzere
Kitabımızda aslında dile getirilen hakikat veya yalan diye. Freud aslında şuna bağlıyor. Yaşanılan problemlerin, olumsuzlukların, bireyin içerisindeki yaşamış olduğu bastırmaların, hatta cinsel olarak e, dürtülerinin de aslında etkisinden söz ediyor ve her şeyi buna bağlamaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla. Ayrıca hani eleştiride söz ettik. Yani Freud'a karşı eleştiri olarak gelen her bir bireyi de aslında Freud kendisi, siz de öylesiniz.
aslında siz öyle.
Yani sizin de çocukluğunuzda problemler, siz de e, cinsel olarak bastırmalar da var diyerek,
Hmm, yani işte bu noktada biraz eleştiriye kapalı olması
evet, bu açıdan zaten bu kitapta da eleştiriliyor.
ve eleştirilen, eleştiren kişileri de bir ithamla suçlaması, yani bu noktada bir itham da söz konusu. Yani bu noktalardan eleştiriye maruz kalıyor.
Ayrıca bu eleştirilerden söz ettik. Yine e, kitabımızda da Paris tartışması diye geçen bir başlık var. Psikoterapilerin etkililiği hakkında, yani psikanalizlerin. Burada da e, genel olarak Paris tartışmasının nedeni de Paris'te daha çok oluyor.
Hmm.
Niye? Çünkü Fransa, çünkü niyeydi?
Fransa psikanalizin merkezi olarak.
Psikanalizin aynen merkezi gibi gözüküyordu. Yani burada e, şu tartışma gerçekleşiyor. Yani diyor siz diyor ruhu diyor gerçekten diyor anlayamazsınız diyor, tartamazsınız diyor. Siz diyor neye göre ölçüyorsunuz diyorlar. Böyle bir problem oluşuyor.
Bu yüzden psikanaliz bir bakıma iyileştirir mi, iyileştirmez mi? Asıl sorun aslında burada çıkıyor. Freud diyor ki ne? Ben iyileştiriyorum. Benim bu zamana kadar hayatı boyunca yapmış olduğu çalışmalarda çok az bir e, bölümünde ben e, tam olarak verimli sonuçlar alamadığını dile getiriyor. E, ama psikanalizin iyileştirmediğini de eleştirenler açıklamalarda bulunuyor bu kitapta.
Yani dile getirenler var. Hatta işte daha önceki bölümde de bahsettik. Sonuna doğru kendisi de terap-, psikanaliz terapötik sürecinin genel olarak iyileştirmesinden ziyade aslında oradaki semptomları iyileştirmek, yani semptomları iyi şekilde kullanabilmeyi geliştirmek manasıyla dile getirdiğini söylüyorlar.
Bu süreç içerisinde beraber ilerlediğinden söz ediyor. Evet.
Şeye de bakacak olursak Freud kendine eleştiriler geldiğinde yani demek ki ben doğru yoldayım düşüncesine giriyor. Yani ben doğru söylüyorum ki bu kadar eleştiri alıyorum. Özellikle kendisinin bir düşüncesi vardı. Bunu da dile getirdik. Yani siz beni aslında öyle olduğunuz için eleştiriyorsunuz düşüncesine kapılınca gerçekten doğru olduğunu düşünüyor. Kendi yaptıklarının, söylediklerinin, teorilerinin, kuramlarının.
Evet.
Yani bunun üzerine kendisi de bir havaya girmiş oluyor o noktada. Hatta psikanaliz camiası olarak, yani psikanalitik camia olarak havaya girdiğinde söyleyebiliriz.
Evet. Kısaca şu, şunlara da değinerek bu bölümde kısaca bitirmek istiyorum. Ee, Freudçuların savunma mekanizmalarından da söz ediyor. Az önce dediğim gibi genel olarak cinsel bastırma, savunma mekanizmaları, e, serbest çağrışımdaki o baca temizleme olayının sonucundaki geçmişteki yaşanılan olayların gün yüzüne çıkarılması da bir savunma mekanizmaları. Bunların eleştirisi, yani bunların aslında olmadığını söylenmesi, diğer taraftan da Freudçuların bunları savunması olarak ele alabiliriz. Genel olarak bu bölümde bunları da dile getirmeye çalıştık.
Bunları dile getirmek.
Diğer bölümde görüşmek üzere.